E, kendimdim zaten. Yani benim o. Yani sadece kahveci değildim ama benim, yani benim yapım. O Sümer Tilmaç, e, işte Rehber Tilmaç'tan olma Hasan Bey'in oğlu Sümer Tilmaç'tı. Zaten buradaki e, önemli olan bence bir oyuncunun e, kendini yansıtabilmesi önemli. Yani tabii şimdi tuhaflık olmasın ama e, onun adına bir nebze doğallık diyorlar. E, o doğallık yakalanmıştı benim adıma. E, Nihat öyle bir karakterdi çünkü. Ben de aşağı yukarı ona benzeyen böyle biraz e, hareketli, insanlarla ilişkilerinde ve ilgili, ilgili insanlara ilgi duyan, e, e, işte ne bileyim yani e, karakter biraz e, değil bir hayli bendim. O bakımdan zannediyorum daha sıcak oldu galiba.